Kızlar ne yapıyorsunuz?
Çizgi film izliyoruz.
Her şeye beyaz çekelim mi?
Olur.
24 saat boyunca her şey beyaz olacak, tamam mı?
Tamam hadi çekelim.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama beyaz bir şey yok ki.
Bugün sizlerle birlikte beyaz. Bugün beyaz yani.
<laughs> O zaman siz odanıza girin.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere evimizin her yeri beyaz yani.
Evet, duvar bile beyaz.
Evet, duvar bile beyaz.
Evet, her yer beyaz, yerler bile.
Evet. Evet kızlar, o zaman siz şimdi ne yapıyorsunuz?
Anne ama yemeklik
Odanıza gidiyorsunuz.
Tamam.
beyaz bir yemek yok ki.
Ben yaptım size beyaz bir yemek. Sürpriz.
Ne?
Önce odanıza.
Tamam baba.
Gardırobunuzdan beyaz ne varsa bulup giyinip geliyorsunuz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne, anne.
Kızlar hazır sanırım. <gasps> Kızlar çok güzel olmuşsunuz da. Bir eksiğimiz var kızlar. Evet, kıyafetleriniz harika, bembeyaz. Ama saçlarınız olmamış. Hemen saçlarınızı da beyaz yapmalıyız. Boyayalım mı beyaza?
Hayır.
O saçlar beyaz olmadan olmaz ama. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ben buldum. Merve. Al bakalım. Bak önce Merve'nin peruğunu bir takalım. Gel bakalım. Hayır, saç görmek istemiyorum ama. Bembeyaz olsun. <laughs> Olmadı ki. İki renk oldu. Güzelce ne? Evet, Irmak hemen saçını toplamaya başladı.
Anne ben toka alıp geleyim mi?
Koş al gel. Seninkisi de burada. Hadi saçlarınızı da beyaz yapalım. Oldu mu bakayım Merve? Evet, Merve hazır. Merve beyazlar içinde çok tatlı gözüküyorsun.
Şimdi ben takıyorum.
Hadi bakalım Irmak. Şimdi sen beyaz. Evet, tak bakalım. <laughs> Az bir ileriye gidin.
Taktım.
Siz şöyle bir... Niye gülüyorsun kız öyle? <laughs> Çok da komik değil ya. Gayet güzel oldu bence. Merve sen kendini hiç gördün mü?
Anne aynadan bakıyorum.
Irmak şurası biraz siyah görünüyor. Şöyle biraz şöyle yap. Heh, öyle yap. Şimdi olacak. Biraz oranı, evet. Gel gel yanıma gel.
Anne bir aynadan bakabilir miyim?
Bak bak kızım. Heh. Dur şurasını şöyle yapacağız. <laughs> Irmak gerçekten de komik oldun galiba. Gelin bakayım. Hadi oradan bir gelin bakayım. Ben sizi göreyim bir. Hadi dırım. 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 Gel kız hadi gelsenize biz de görelim sizi. Bu peruk niye olmuyor ama ya?
Anne ben bir daha bir takayım mı?
Bence de sen onu bir daha bir tak.
Anne bu bak bu biraz daha
Çok güzel oldu.
Heh.
küçük sanki.
Bak Merve'ninki güzel oldu şimdi.
Anne bunu erkeğe mi taksak, bu küçük.
Gel bakayım Merve. Küçük değil, onların boyutu aynı.
Arkasına bakalım.
Ya arkasını gösterme işte. Dur dur arkasını da yaparız, tamam.
Tamam yapalım, şöyle sokalım.
Ha? Şimdi daha güzel oldu.
Tamam oldu.
<laughs>
Ama ben de benim saçım topuz değil diye.
Merve çok güzel oldun beyaz beyaz. Hadi Irmak. Tabii doğru olabilir. Hadi şu peruğu da tak da tam beyaz ol.
Bir bakacağım. Topuz yapayım. Bir dakika bir topuz yapacağım.
Böyle tam beyaz olmadın çünkü.
Bir dakika.
Evet Irmak şimdilik bir daha deniyor. Evet şimdi oldu. Biraz daha öne. Gel Irmak gel biz de görelim gel.
Ben bir bakayım.
Gel kız gel. <laughs> Merve hazırlandı, Irmak'ı bekliyor. He? Harika. İşte şimdi oldunuz. Geçin bakayım ileriye. Geçin şimdi beyazlar içinde şöyle sizi bir göreyim. <laughs> Çok güzel oldunuz. Harika gözüküyorsunuz. Kızlar şimdi birazcık tablet izleyebilirsiniz.
Ama anne.
Irmak sen izleyemeyeceksin galiba ama. Niye biliyor musun? Senin tabletin siyah. Bak. Açabilir misin şunu? Sen tablet izleyemeyeceksin.
Merve'nin. Ama Merve'nin de pembe.
Üzgünüm. Merve'ninki beyaz. <laughs> Bak.
Hayır bakayım.
<laughs> Gördün mü? O zaman ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne sana bir şey göstereceğim.
Bir saniye. Bir saniye şey geçin, ben bir şey söyleyeceğim.
Dur bak ama burada şey var.
Göster. Oo bak tavşancığı bile beyaz. Başka ne geliyor? Başka ne geliyor? Başka ne geliyor? Başka bir şey yaptığı zaman gelmiyor mu? Başka bir seçenek yok mu?
Bak var.
Heh, ne var mesela? Merve'nin oyunları.
Bak şu Roblox.
Roblox beyaz mı?
Bak içi beyaz, içi beyaz.
Roblox içi beyazsa oynayabilirsiniz. Ve Irmak. Çok mu üzüldün Irmak? Şimdi sen ne yapacaksın? Tablet oynayamayacaksın. Senin için beyaz bir şey bulmam lazım oyalanman için. Ne olabilir?
Koltukta zıplayacağım.
Koltuk beyaz değil, zıplayamazsın. Otur aşağıya. <laughs> Merve tabletini.
Anne. Bak ırmak.
Evet. Irmak'ın karakteri nerede?
Ay.
Irmak'ın karakteri.
Bak şu.
Neyse hadi Merve, senin tabletin beyaz ya şimdi. Siz bu tabletle
Perdelerde sallanayım.
<laughs> perde beyaz beyaz. Şöyle bir şey yapın. Bu beyaz tabletle şimdilik beraber oynayın. Irmak oynayamazsın kendi tabletinle, tamam mı? Bakın ondan sonra yemek yiyeceğiz. Tamam mı?
Ne?
Birazcık tablet oynayın. Ben şimdi size gidiyorum, beyaz yemeğinizi hazırlıyorum, tamam mı? Irmak, Merve kızlar gelin bakalım. Beyaz koltuğumuza ve beyaz masamıza buyurun. Buyurun Irmak Hanım, buyurun Merve Hanım. Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Merve gel gel.
Anne.
Gelin efendim şöyle.
Duramayız. Beyaz değil.
Gel gel. Beyaz beyaz gel.
Beyaz.
Gel bakalım Merve Hanım.
Hello.
Siz de şöyle buyurun. <laughs> Bir saniye şimdi ben size servis yapacağım.
Anne masa bile beyaz, kaşıklar da beyaz.
Evet. Bir saniye şöyle Merve için beyaz bir tabak.
Tamam.
Irmak için de beyaz bir tabak. Merve için beyaz bir çatal. Irmak için de beyaz bir çatal ve beyaz bir yemek.
Niye siz beyaz değilsiniz? Keşke beyaz olsaydı.
Evet, sadece şu beyaz değil. Onu da artık idare edin, tamam mı? Ha?
Pilav.
Kızlar hadi bakalım, istediğiniz kadar beyaz yemeğinizi de alın. Alın bakalım.
İçecek yok.
İçecek yok. İçecek süt var ama onu da akşam yatmadan önce içeceksiniz, tamam mı? Çünkü sadece beyaz o, bugün kakaolu süt içemiyorsunuz.
Ayran. Ayran olsaydı içerdik ama ayran yok.
He, ben onu nasıl akıl edemedim kızlar ya. Neyse hadi bakalım. Şimdilik yemeğinizi yiyin, tamam mı?
Merve çok nazik koyuyor.
<laughs> Merve çok tatlı oldu ya.
Ben de bununla koyayım bari.
Baksanıza. Irmak da aynı şekilde. Kızlar akşama da beyaz sütünüzü içip uyursunuz, tamam mı? Şimdi böyle birazcık beyazlar içerisinde oynayın bakalım. Kızlar bu beyazlar içinde ne oynayacağımızı çok güzel buldum. Eski minder, tamam mı? Önce kim minder oluyor?
Ben.
Tamam hadi bakalım. Gel otur, ilk başta Irmak dedi Merve. Hadi bakalım.
Ay minder olayım.
Hadi. Eski minder yüzünü göster. Göstermezsen bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi? Hangisi? Sen söyle.
Çirkinlik.
Ama beyazlar içinde çirkin olunmaz ki Irmak. Çirkin ol Merve. Merve gel bakayım, çok çirkin ol. Çok çirkin ol. <laughs> Sence oldu mu? Kalk bir inceleyelim Irmak. Gel bakalım. Irmak sence çirkin oldu mu Merve? Dur bakayım şuradan. Dur bakayım beğenecek mi? Çirkin oldun mu? <laughs> Irmak beğendin mi?
Oo, çok beğendim.
Ay Irmak beğendin mi?
Evet.
O zaman minder olabiliyorsun. Hadi bakalım minder ol. Hadi Irmak sen söyle şimdi.
Keşke bir kişi daha olsaydı.
Eski minder.
Eski
Eski minder yüzünü göster.
minder yüzünü göster, göstermezsen bir poz ver.
Göstermezsen bir poz ver.
Güzellik mi, çirkinlik mi, havuz başında heykellik mi?
Heh.
Sen söyle.
Hangisi? Hangisi Merve?
Çirkinlik.
Ama az önce Irmak zaten çirkinlik dedi.
Evet.
Sen daha güzel bir şey.
Çirkinlik. Havuz başında heykellik.
Oo, Irmak heykel olsun. Beyazlar içinde dur bir dakika Merve, daha olmadı. Olmaya çalışsın. Dur ya. Şuradan siyah saçları çıktı. Şunları kapatalım şöyle. Tam da heykele benzedi. Hiç de ciddiyetini bozmuyor. Evet Merve kalk bakalım bir incele bakalım istersen şöyle yakından. Oldu mu acaba? Oldu mu sence? Dur Merve son rutuşlarını yapıyor.
Hareket ediyor.
O kadar edecek canım. <laughs> Gene de güzel bir heykel olmadı mı sence?
Oldu.
Tamam o zaman süper. Kızlar hadi geçin oturun. Ben de size sütünüzü ve beyaz püsküğünüzü getireyim. Kızlar beyazlarınız geliyor. Sütünüz ve püskü. Ortayı açın kızlar. Açın ortanızı.
Ben şöyle ortanıza koyayım. Hadi bakalım beyaz beyaz sütünüzü için, püsküğünüzü de yiyin. Kızlar, şimdi siz güzelce püskürtünüzü yiyin, sütünüzü için. 24 saat beyazımız videomuzun sonuna geldik. Tamam mı kızlar? Başka renkte, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.